Merhaba sayın seyirciler, Yoshi Enomoto and Jan Scott Forman.
And you, kimsin sen?
MustiKusti sizlerle birlikte.
Kimsin sen ya?
Beni tanıyorlar zaten oğlum, ben ünlüyüm.
Ha, kimse tanımaz sen ya.
Bugün çok ama çok enteresan bir konu konuşuyor olacağız. Evlilik. Ama evlilik süreci. Yani Amerikalılar nasıl yapıyor, Japonlar veya Afrikalılar nasıl giriyor?
Bizde nasıl, sizde nasıl?
Bizim
Can da burada evlenmiş ya.
Evet yani evliyim ya.
Evet.
Evet, Türk kızla evlendim ya.
Evet. Türkiye'de evlilik güzel olduğu için burada evlenmişsindir.
Evlilik güzel bir şey. Herhangi bir ülkeye gidiyorsun ya. Evet.
Evet.
Herhangi bir ülkede güzel bak.
Evet tabii ya.
Cevap bu işte.
Evet.
Ama bugün çekim saat 1'di ya. Ama gece 3 dedi. Sonra bir şeyler oldu dedi. Sonra eşi kızmış, duydun mu bu hikaye?
Evet yani hava güzeldi. Parktaydık falan. Kahvaltı yapmak istedi. Zaman geçirmek istemişti
Çekimi boş ver. Sen hanımcı olacaksın ya.
ama kızdı bana. Ama yani Türk kızlar
Kızlar tabii.
Trip attı, trip.
kızıyorlar. Evet yani.
Trip de atmamıştır of. Daha fazlası vardır.
Tokat atmış.
Peki evlilik süreci nasıl? Mesela Amerika ile buranın farkı ne evlilik sürecinde?
İstemeye gitti mi?
Yani kız istemedir, başlık parası öyle şeyler var mı?
Gene de çok daha bağımsızlık var Amerika'da. Yani çiftler yani başka şehire gidiyorlar. Amerika o kadar büyük ve taşınmışlar onların aileden.
Hmm.
O yüzden onların izin rica etmek ya, o kadar gerek yok. Genelde biz karar veriyoruz, onlara haber veriyoruz.
Bizde de aynı ya, benziyor.
Biz evleneceğiz.
Evet, evet.
Yani kabul eder etmezler yani işte bu. Türkiye'de biraz daha sert yani
Benzer.
Tabii canım.
baba istemezlerse o
Hı hı.
Ya istemezler.
damat gelmez ya.
Evet.
Evet.
Eşinin babası seni istemiş mi?
Yo yani aslında biz modern aile, onun baba biraz modern, biz haber verdik ama yine de resmi olarak ben gittim.
Hı hı.
Ben rica ettim.
Yaptı mı bana? Piş piş.
Ya yaptım tabii
Yaptın mı?
Ay be.
yaptım. Bir
Aa,
<laughs> Adama bak.
kibarca yani bir saygı duymak için ama gerekli değildi.
adam kültürü yaşıyor.
Hı hı.
Sadece yani saygı duymak için yaptım.
Sadece böyle yani yapılması gerektiği için kültürü olduğu için mi?
Ama neden olmasın?
Peki tuzlu kahve, tuzlu kahve içtin mi?
Bu hoş bir şey ya. Hayır.
Tuzlu. İçmedin mi?
Hayır.
Aa, o zaman kabul edilmemiştir ya. Bu fake evlilik.
Tam olmamış ya.
Hiç kahve içmedik yani. Çay içtik falan ya.
İçmen lazım. Tuzlu kahve içmen lazım.
Ya belki rakı içtik ama söylemiyorum.
<laughs>
Kızı geri alalım, tuzlu kahveden sonra geri verelim.
Oo, geri verecekler yemek geri alacak mıyım?
O sert oldu ya. Abi.
Tuzlu kahve ne için yani?
He?
Tuzlu kahve ne?
Tuzlu kahvenin şeyi şu, yani bu dayanıklı mıdır diye bakıyorlar. Yüzünü buruşturursan diyorlar ki yok bundan olmaz, kızı vermeyelim.
Gerçekten o yüzden
Tuzlu içsen bile çok güzelmiş gibi yapacaksın şöyle.
öyle öyle.
Tabii. Ne kadar güzel yapmışsın falan.
Ya bilmiyorum ya.
Japonya'da da Can'ın dediği gibi bu yakın zamanlarda çok yani bireysel evlilik olduğu için çok kız isteme gibi bir şey yoktu ama eskiden çok vardı. Japon bara bara pışt.
Global.
Kızımızı vermiyoruz yapıyorlardı.
Siz hepiniz global kültürün şeyi olmuşsunuz ya. Hiç kültürünüz yok mu? Benim kültürüm dedin. Sen
Var be.
Okay.
zaten global kültür senin. Peki Japonya'da eskiden nasıldı?
Eskiden işte izin yani lütfen kızınız verir misiniz lütfen diye böyle.
İstenilmiyordu.
Ve daha çok eskiden paraları falan da dönüyormuş. Satın almak gibi.
Bizim Senegal'de hala, daha doğrusu birçok Afrika ülkesinde hala Türkiye'de olduğu gibi yapılır. Yani
Şey doğru mu peki? Yani Afrika'da kız istemek için aslan dövüp avlıyorlar.
hı.
Ondan sonra kızıyla.
Yok ya, belki o eskiden, çok eskiden. Hani birinin böyle cesaretini gösterme amacıyla, ama o da Türkiye'de mesela eskiden vardı.
Evet yani.
Gidersin ava gidersin. Öyle şeyler. Yoksa şu an
Aa varmış ya. Yani ben video gördüm. Tokat'ta bir sürü değişik şeyler varmış. Kız almak için güvercin orduruyormuş.
tabii canım av
Şey elektrik neydi? Elektrik aleti, tembere.
şok mu?
Şok. Elektrik şok yapmıyorlar. <laughs> Ölür.
Ne? Neyi?
Ya aleti var. Şey, ağaç kesmek için ha testereyle tıraş ediyorlarmış adamı.
Testere mi?
Ya.
Tıraş mı?
Ha tıraş.
Allah Allah.
Evet.
Tıraş mı yapıyorlar
Testereyle.
Bu Tokatlılar manyak ya.
testereyle? Bir şey soracağım. Afrika'da gelinlerin, ailenin, onların hazine, özel parayla değerli şeyler getiriyorlar bu evlilik.
Ha inekler veriyor falan.
Tabii canım. Tabii canım.
Domuz veriyor.
Kimi hayvan verir, kimi de ne bileyim kumaş, o tarz şeyler, kimi altın. Yani değişiyor ama o başlık parası bizde hala devam ediyor mesela.
Aha.
Bizde çok eskiden ya.
O başlık parası, ondan sonra kız isteme, baklava kurtarmaz.
Peki baklava verirsek işe yarar mı?
Ya kurtarmaz.
Kurtarmaz mı? Künefe verirsek belki olur.
Şey bir de bizde Türkiye'de olduğu gibi nişanlanıp bir yıl sonra bekleme olayı yoktur. Bizde nişanlandın mı bir hafta sonra evliliği yapıştırıyorsun, bitti.
Çocuk da yapıştırıyor.
He, onun arkasında artık yapıştırır mısın, yapıştırmaz mısın çocuğu sen bilirsin.
Büyük nişanlı
Ama şeyi yoktur yani, bekleme süreci yok.
Hmm.
Türkiye'de var mıdır bir yıl?
O kız isteme,
Var mı kural?
Ya Can sen iki kere Türkiye'de evlendin. Türk evlilikten hiç haberin yok ya.
Kına gece yapıyorlar mı?
kına olur.
Ha Senegal'da.
Kadınlar, onlar tabii tabii kına olur.
Aa.
Ama kadınlar arasında kına yapacaklar demek değil yani.
Evet.
Kadınlar eğleniyor, o ayrı bir şeyde.
Hmm.
Erkekler ne yapıyorlar?
Erkekler bir şey yapmaz bizde
Bachelor
Yo,
genelde.
Party.
bachelor
Amerika'nın.
Ya bekarlık bizde yoktur.
party yapmıyor musunuz falan?
Evet.
Bekarlık veda falan yoktur o.
Sen yaptın mı?
Aa, yani evet ve Amerika'da gelenek bir şey bachelor party o hangi
Şey soyunan şey dansçı falan.
Yok canım.
ya birkaç çeşitler var ya, o Hangover filmi izledin mi belki şey Japon'da öyle yapıyorlar mı, gelenek var yani
Yok oğlum, biz Müslümanız öyle.
Japonya'da mı?
evet, bachelor party yok
Bachelor Party gibi bir şey yok ya bizde. Biz ne yapıyoruz? Sıkıcıyız ya, hiçbir şey yapmıyoruz. Düğünde bile hiçbir şey yapmıyoruz. Dans yok. Şarkı yok.
gerçekten.
Yani oturup yemek yiyoruz.
Hiç.
Resmi şeyler yapacak, konuşma falan yapacak. Şirketten biri gelir.
Oğlum Japonya'da yaşamak istemezdim ya. Bu nedir ya? Vallahi sıkıcılıktan bayılırdım ben.
Ama her şey planlı. Her şey planlı. 35'te yemek başlayacak, 7.45'te ikinci yemek gelecek, 7.50'de dans, yani arkadaşları bir şey yapacak.
Ya bunu robotlar da yapıyor oğlum.
Ah.
Biraz insanca yaşayın ya. Ne bileyim sal yani.
Ya ben düğünde çok çalışırım, senelerdir garsonluk yapıyordum. Öyle plan yoksa hiçbir şey yapılmaz Japonya'da.
Türkiye'de düğününü gördünüz mü?
Tabii canım.
Özellikle köy düğünler.
Ben bir iki kere köye gittim. Evet.
Köy düğünler. Sen gittin mi, gördün mü?
Kır düğünü. Tabii.
Köy düğünler harika ya.
Nasıl nasıl?
Gerçekten bütün gecede sokakta.
Sen neresine gittin, hangisine? Hangiyle?
O birkaç yerler gördüm yani.
Hmm.
Muğla'da gittim, Aydın'da gittim.
Ha.
Burhaniye'de bir yere gittim, Balıkesir'de falan.
Hı hı.
Aa şey, Giresun'da.
Gari de gari oynadın mı? Gari de gari oynadın mı?
Ne?
Gari de gari oynamadın.
O ne ya?
Ya,
Bizim sushi'nin yanında olan şeye gari diyoruz. Turşuya.
<laughs>
Pembe turşu.
oh really?
Gari de gari diye bir şarkı var. Böyle toplanıyorlar. Şıkıdım şıkıdım der. Böyle dağılıyorlar.
Her yerden var Türkiye'nin.
Aydın'da Muğla'da ben katıldım onda. O
He.
Ya herkes bütün gece dans ettiler, yemek yaptılar.
çok efsane bir...
Yemek çok güzeldi.
Ben şaşırdığım şey gittim, Bursa'da gittim sanki. Böyle altın falan takıyorlar ya. Ona çok şaşırdım ne. Japonya'da para ne kadar taktı falan filan.
Aa,
Hepsi görünüyor.
Evet ya.
hmm.
Sana taktılar mı?
Ama bu gece aa, ya Türkiye'de taktılar.
Taktı.
Amerika'da taktırmak şey geleneğimiz yok.
Evet.
Evet.
Gene de herkes zarf da veriyorlar falan.
Bizde de zarf zarf.
Evet.
Peki
Takmamıza gerek var mı sence?
Ya yapıyorlar mı? Takıyorlar mı?
yani kültüründe tabii canım.
Güzel bir gelenek mi bu?
Yani kültüründe varsa bence güzel bir şey. Ama hani
Ama o az takmıştır, o çok takmıştır, o falan filan yapmazlar mı?
o her türlü olur zaten. O gönderdiğinde de olur ki, takmadığında da olur o. Onlar bak doğuda daha fenadır. Doğuda mesela bazı yerlerde kenarda şey tutan var.
Ha ne? Ha, ne kadar verdi falan.
Böyle defterde kim neyi verdi? Biz onun düğününe bunu taktık da o bizim düğününe takmadı falan gibi hesaplar yapılıyor.
Fakir olduğumuzu anlarlar ya. Düğüne gitmeyelim artık.
Öyle. Senin düğününe takacaklar. O yüzden yani bugün verdiğin borçlar yarın geri alacaksın gibi bir şey.
Hı hı. Ya doğuda, sanırım doğuda o da videoda görmüştüm. Böyle silah getiriyorlar düğün için.
Ne? Silah mı? Tabii canım.
Arabayla konvoyla bo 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 diyor.
O Karadeniz'de de vardır.
Karadeniz'de de var.
Karadeniz'de de fazladır.
Gördün mü?
Sıkma olayı.
Sen Amerika'sın, siyah seviyorsun.
Ya ya evet ama dün partiler öyle yapmıyorlar Amerika'da ama böyle gördüm, birkaç kere gördüm.
Yapmıyorlar. Direkt öldürüyorlar.
Ben bir şey soracağım.
Hı.
Türkiye'de düğün evlenirken onlar arabayla sokakta gidiyorlar.
Hı hı.
Combo.
Okay.
Ha bu diyor.
Konvoy.
Evet ama eğer onların arabanın önünde duruyorsun, para verecekler sana.
Evet.
Çocuklar her zaman öyle yapıyorlar. Sen fakirsin, belki para kazanabilirsin.
Arabanın önünü kesersen
Evlendirme dairesi bekle.
Yapmadığını mı sanıyorsun?
Otoparka, yapmadın ha.
Yaptım tabii ki.
Yaptın mı? Ya para.
<laughs> Sen de mi yaptın?
ben de yaptım ama 1 dolar koymuşlardı.
<laughs> Verirler. Ha 1 dolar.
$1.
1 dolar.
Ne kadar?
Bu 32 lira ya.
32
Şu an. <laughs>
Zarfları koyuyorlar artık. Sen zarfı açarken bile basıyorlar gidiyorlar. Mesela zarfı 1 dolar 1 dolar ya da ne bileyim 100 lira 100 lira 50 lira 50 lira böyle veriyor.
Ne? Ha. Ben de 5 lira sanki aldım ya İzmir'den.
5 lira mı?
Ha, kestim.
Oha, 5 lira azmış.
Verdi. Açık açtım. İyi.
Hmm.
Yine de aldım.
Bir de ben gittiğim düğünde arkadaşlar önünü kes önünü kes falan dediler.
Ha, ben sen bilmiyorsun o zaman.
Bilmiyordum.
Aha.
Kestim önünü ama meğerse ben erkek tarafıymışım yani.
Ha.
Normalde erkek tarafı kesmemesi gerekiyor.
Aha, damatın tarafta. Evet.
Bu da mı erkek kadın karmaşıklığı var?
Var yani sen
Enişte görümce bilmem ne gibi.
tabii canım sen erkek tarafıysan erkek tarafı niye kesiyorsun?
Baldız.
Sen desteklemen gerekiyor.
Ya ne fark eder ya, keselim alalım.
Biliyorum, birkaç kere damatlık yaptım biliyorum.
Bu arada sadıç ne biliyor musunuz?
Ha?
Sadıç.
Best man gibi. Her
Evet.
Sen evleneceksen bizi şahit yapacak mısın?
şey yapmıyorum.
Yok. Bir Japon'u bir dakika.
Hayır neden ya?
Bir Japon'u bir Amerikalı şahit yapamam arkadaş.
<laughs>
<laughs> Yarın öbür gün ne olacak belli değil sizden yani.
Ha?
Tamam. Benim sonraki düğünümüz tekrar konuşacağız, tamam mı?
Oo.
Sonraki düğünümüz.
<laughs> Bir düğün daha yapacak bu.
Üçün...
Üçüncü düğün. Can burada yayınlayamayız. Bak yanarsın.
Evet. Well, umarım eşimi izlemeyecek.
<laughs>
<laughs> Balayı büyük bir gelenek var mı Senegal'da? Balayı. Evet, düğünümüzden de.
Bizde balay olayı yok.
Yok mu?
Hı.
Düğün yaptıktan
Bizde balay yok.
Yok mu?
sonra,
Yok.
En tatlı orası ya.
evlendikten sonra.
Balay.
Balaya gitmek.
Evlendikten sonra ne yapıyorsunuz?
Evlendikten
İşte bum bum dedi ya, bum bum çocuk yapıyormuş.
Evet, hemen, hemen.
Ayıptır.
evlendikten sonra
Düğünden 8 ay sonra.
Aha.
büyük aile geleneği var hala.
Evet.
Evlendiysen de bile yaşarsın yani orada.
Ama o akşamın partiden sonra özel otel gidiyorsun senin gelinle.
Evet. Yok. Kendi evinde.
Öyle bir şey yok.
Direkt gidiyorsun.
Tabii.
Tatil falan yapmıyorsunuz pek.
Yok.
Sen nereye gittin?
Belki daha sonra gidersiniz isterseniz ama öyle illa balay diye bir gelenek yok bizde.
Sen nereye gittin?
Biz Kıbrıs'a gittik.
Balay. Ha, Kıbrıs.
Evet.
Kıbrıs mı?
Kıbrıs'a gittim.
Kumar.
Hayır, plaj için.
Ha, plaj.
Oynadınız mı?
Sakin yer ya. Yok, yok. Kasinolar şaka gibi orada yani.
Hmm. Hmm.
Eğer para kaybedeceksen, eğer o para yakabilirsen, çöp atabilirsen, oynayabilirsin.
Türkiye'de evlendik. Baraya gideceğiz. Hangi ile gidelim?
Bodrum gider.
Ha.
Senin şaka var ya Olimpos.
Hmm.
Bazı yani Olimpos gidiyorlar.
Ha.
Antalya.
Çıralı. Çıralı daha iyi.
Bak bu Amerikalılar, Avrupalılar hep aynı yere gidiyor. Antalya'ya gidiyor, İzmir'e gidiyor.
Antalya şey.
Başka seçenek yok mu Türkiye'de?
Türkiye'de mi?
Ha.
Yo, Alaçatı'da var, Ege'de. Evet, tamam. So Kuşadası, Alaçatı, Bodrum, Antalya ama.
İşte aynı şey. Turistik. Musti'ye bak, o Bayburt'a gider.
Tabii canım.
<laughs>
Gerçekten mi?
Tabii.
Bayburt'a hadi Antalya, Bodrum, Bayburt.
Bayburt. Bayburt dünyanın en güzel yeri ya.
Evet. Ben gitmedim ama ya.
Yani bu tabii canım gittim.
Sen gittin gerçekten. Balay.
Bayburt dünyanın en güzel yeri. AB'de de belli yani. AB'nin liselerinden. Evet.
Ben de Van'a giderim.
Gerçek bu.
Van'a mı gidersin?
Uzak Doğu özlüyorum ya.
Peki evlilik teklifi var mı sizde?
Şey var ya internette bazen şey var. Japonya'da kadınlar teklif ediyormuş diyor.
Ha, Japonlar kadınlar mı teklif ediyor?
Kadınlar. Evet var ama herkes de var öyle bir Japonlar.
Var mı öyle bir Japon, yok mu öyle bir Japon?
<laughs> Ama çoğunluk erkek hala Japonya'da teklif ediyor diye düşünüyorum.
Gene de Amerika'da böyle, gene de erkekler teklif eder.
Amerika'da da aynı değil mi? Kadın da yapar ama erkek daha çok.
Yani ama kadın istemezlerse teklif etmez. O yüzden ipucular veriyorlar, ipucu veriyorlar.
Ha.
Yani sadece ne zaman ve nasıl yapacağız ama tamamen şaşırtmıyoruz onları.
Evet. Evet. Arkada hep kadın var diyor.
Bizde mesela bir ara ben izlettim.
Evet.
Şu ne bileyim eğilip evlilik teklifi falan.
Ha.
Ne yapıyor falan diye bakıyorlar yani. Çünkü o kadar yok bizde.
Ha teklif o zaman nasıl evleniliyor ya?
Ya oturur konuşursun, sohbet edersin. Takarsan orada takarsan ama yok bilmem illa zes yapayım, böyle eğileyim yapayım şöyle öyle şeyler yok.
Ha. Şey var mı?
Tabii tabii yüzük bizde yok.
Ha yüzük. Yüzük yok. Vay be.
Yüzük, nişan olmak,
Ya altın alırsın, bileklik o tarz şeyler ama yüzük böyle mesela evli adamı bizde elinde yüzük görmeyebilirsin ama evlidir.
Ha. Ha. Ya
Yani
kadınlar,
belli olmasın diye ya evli olduğunu belli olmasın daha çok kadın alayım diye öyle düşünüyorlar.
ya biz,
ya bizde evli adama zaten sadakat olsun bir zahmet yani o yüzük oldu olmadı. Bence çıkaran da çıkarıyor zaten hani o bence bir şart değil o.
ya ama kadınlar takmıyorlar.
Yani çok bir işe yaradığını zannetmiyorum.
Kadınlar takmıyor.
Kadınlar da takmıyor. Ha, kendi yüzüklerine takalı ama bu yüzük benim evliliğime dair yüzük falan diye bir şey yok.
Hmm.
Aa, yani hemen bakıyoruz biz.
Ha şey
Amerika'da hemen birisi bakıyorsun.
Evet.
Aa, şey yoksa ha ama varsa ya.
kimono biliyorsunuz Japonya'daki geleneksel kıyafet kimono.
Bizde
Orada eskiden çok günlük giymiyoruz ama yani evli kadın kısa böyle kol, evli olmayan kızlar böyle uzun falan böyle farkı vardı eskiden.
Hmm.
Ha eskiden.
Yüzde bin eski.
Şimdi
Enteresan. Ya var bizim mesela bazı evlerde Türkiye'de eskiden öyleymiş. Ne bileyim evin kenarında çiçek konuyormuş. Orada anlıyorsun ki burada yeni bir gelin var falan.
Hmm.
Öyle adetler vardı. Mesela sokaktan çıkarken belli başlı bir şey giydiğinde anlıyorsun ki bu evli.
ha
Vardı böyle şeyler de.
Biz evlenince kokoreç koyalım.
Yavaş. Kokoreç mi? Ne alaka?
Ha, cam kenarında evlendik diye.
Kokoreç.
ne?
Evet.
Kokoreç mi?
Arkadaş ya.
Yeni bir simge.
Biraz deyimleri konuşalım mı o zaman?
Okay.
Can'ın en çok eğlendiği bölüm.
Hep deyim yapıyoruz ama ya.
Ya ama
Her bölümde deyim var.
Neredeyse.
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 ay denelim.
Aa, çek ya, çek ya.
Alright.
Çekeyim ben. Tamam bugün ilk ben çekeyim hadi.
Okay, buyurun.
Evet.
İlk göz ağrısı.
İlk göz ağrısı.
İlk göz ağrısı.
Ağrısı. O benim ilk göz ağrım. Onun yeri ayrı diye duydunuz mu?
İlk aşık. İlk aşık.
Bence o ya. <laughs> Kesinlikle. İlkokulda falan tanıştın. Orada aynı sınıfta kız gördün. Aa, aşık olduk. İlk gözüm ağrıdı.
Göz ağrısı.
İlk göz ağrım mı diyorsun ondan?
Evet.
İlk göz ağrısı. Yani ilk göz ağrım.
Olumsuz gibi bir şey. Ağrı.
Şey de olabilir.
Yani gözün ağrıması mı?
Pain değil mi?
Evet.
Yani.
<laughs> İlk sahneye çıktık.
He.
Şaka yaptık, şaka yaptık. 5 dakika hiç duramadık. İlk göz aldı.
Senin ilk aşk dedin. Çocukken senin ilk defa aşk oldu dedin.
Evet, evet.
Katılıyorum.
Katılmış.
Okay.
Katılıyor mu?
Öyledir.
Evet, katılıyorum.
O anlama mı geliyor?
Bizim için öyle. Evet.
Evet, olur mu?
Yok maalesef.
Maalesef.
Ma.
Maalesef, maalesef, maalesef.
İlk göz ağrısı ne demek?
İlk çocuk demek. Mesela senin
Yo, göz ağrımıyor ki.
Göz ağrısı çocuğuma bakıyorum, ağrı mı
2-3...
Çoğu doğrultun da başka bir yere ağrıyor.
yaşı görüyorum?
Göz ağrımıyor ki.
Hayır hayır şöyle mesela kadınlar doğururken zorlanır ya.
Evet.
Hani muhtemelen o anlamda. Yani o yaş dökülecek kadar zor bir süreçte olduğu için ilk göz ağrım.
Göz ne alaka var? Peki.
Yani ya da ağrı farklı bir anlama da geliyor olabilir ama budur yani. İlk göz ağrım şeydir yani.
Peki.
İlk çocuk demek.
Emin misin ya da tahmin ediyorsun?
Eminim.
Astarı üründen pahalı olması.
Askeri yüzünden pahalı olması.
Astarı, bakar mısın?
He?
Astarı.
Astarı.
Astarı yüzünden pahalı olması. Astardan <laughs> astarı neymiş onu çözeceğiz.
Astarı ne demek?
Musti söyleme.
Astarı yüzünden pahalı olması.
Söyleme. Astarı şey gibi olabilir.
Astarı ne demek?
Atari. Askeri gibi ya.
Yo, astarı yazmış.
Askerinin bir subay gibi.
Askeri yazmıyor.
Hayır.
Subaydan yukarısı astarı olur.
Astar kumaşla ilgili.
Kumaşla gibi.
He.
Ya şubay, subay, ya askerlik değil.
Yok yok asker değil bu.
Evet.
Astar. Astarı.
Astarı neymiş?
Muhtemelen kumaş. Ben doğru hatırlıyorsam astarı yüzünden.
Dan sonraki neydi? <laughs>
Astarı yüzünden pahalı olması. Ne anlama gelebilir? Ben de emin değilim şu an.
Ekonomiyle alakalı olabilir. Pahalı dediğine göre.
Değil mi?
Pahalı varsa ekonomiyle ilgili.
<laughs> Evet.
Lüks şeyler.
Ticarette iyi gitmiyor.
Bir lüks gibi bir şey.
Ha, anladım.
Ha.
Halcıların ekonomi kötü olduğu için
İpekli.
Hı.
ürün satmamamasından bahsediyor bu.
Sen ne diyorsun Can?
Yani well, yani pahalı gibi bir şey, like ipekli gibi bir şey pahalı olması.
İyi şeyler pahalıdır. Doğru.
İyi şeyler genelde pahalıdır.
Kaliteli şey.
Kalite varsa pahalılık var.
Bir Japon deyim <laughs> öz deyiş der ki <laughs> bedavadan daha bir dakika önce Japonca söylemem lazım ya.
Bedava sirke baldan tatlıdır.
Tada hodo yasui mono wa nai. Bunu diyoruz.
Ne demek?
Küfrediyor gibi ya.
<laughs> Yok ya. Bedava kadar pahalı bir şey yoktur.
Ne kadar saçma bir atasözü ya.
Saçma değil ya.
Anlat ne demek geliyor?
Öğretiyor. İşte bedava bir şey alınmaz yani. Sonradan bir şey ücreti gelir.
Çünkü pahalı şeylerden daha pahalı.
Belki kandırıyordur.
Bedava niye alınmıyor? Ben sana Türkçesini söyleyeyim.
Ha?
Bedava sirke baldan tatlıdır. Yani bedava müthiştir.
Bedava sirke baldan tatlıdır.
Bedava alınır.
Ya müthiş değil de.
Evet.
Aa, kandırıyorsun ya.
Tabii canım ya.
Sen yabancısın diye kandırıyorlar.
Pahalıymış. Evet, astarı yüzünden pahalı olması bence şudur. Mesela onun bu parçası olmasa bir şey ifade etmezdi. Mesela diyorsun ki Musti'nin yabancı dili olmasa bir şey ifade etmezdi. Ya da ne bileyim siyahi olmasa. Öyle.
İkimiz seni hiç anlamıyoruz biliyorsun değil mi?
Yani astarı şeyinden üst kısmından daha pahalı. Yani içi daha güzeldir o adamın.
Hırgür çıkarmak.
Hırgür çıkarmak.
Evet. Hırgür çıkarmak. Hırgür, hırgür, hırgür gidiyorsa belki <laughs> kaza riski var demek.
O haldır huldurdur.
Hırgür, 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 hırgür. Aa, aynı şey ya.
Haldır, haldır huldur. Ya.
Hiçbir fikrim, hırgür yazmış.
Hırgür.
Çıkarmak.
Hırgür çıkarmak. Hiç hırgür bilmiyorum ama çıkartmayacağım.
Hırgür çıkarmak yani kavga. Kavga çıkarmak. Yani tartışma, kavga çıkarmak.
Sen hep benimle hırgür çıkarıyorsun.
Evet, işte bu be adamın.
Böyleymiş.
Hemen nasıl güzel kullandı. Hırgür çıkarmak. Yani Amerika dünyanın her yerinde hırgür çıkarıyor.
Olur mu?
Türkiye'de. <laughs> Olur mu diyor. Olur tabii.
Hırgürü çıkaracağım sana.
Bir düşündü.
<laughs>
<laughs> Leb demeden leblebiyi anlamak.
Çorumluların sinirli olması.
What? <laughs>
Çorumlular Yoshi'yi linçleyin aşağıda.
Seviyoruz sizi.
<laughs> Leb demeden leblebiyi anlamak.
Bakayım mı?
Leb demeden leblebiyi anlamak.
İşte Çorumlu olunca leb demeden de
Ne?
Leb demeden leblebi anlamak.
yani anlıyor yani. Bizde leblebi var diye biliyor zaten.
Ama
Leblebiyi biliyorsunuz.
Evet.
evet ama daha önce görmedim.
Çok Çorum'da çok çıkar leblebi.
Ben her zaman fındık, fıstık falan anlıyorum ama şey yani badem falan anlıyorum ama leblebi bu ne ya?
Leblebi mi? <laughs>
Of,
Sevmiyorsun.
Leblebi.
yo evet, hayır.
Neden ya? Ama çikolatalı falan var. Ben Çorum'da yemiştim.
Aa, evet.
Ya.
Çikolatalı, tatlı, farklı renkler güzel.
Onun çeşit, bak bu arada bin bir türlü leblebi türü var yani onlarda.
Evet evet.
Evet.
Tozlusu var, şusu var, busu var.
Amerikalılar bilmez ama.
Evet, leblebi bu ne ya?
Amerikalılar Amerikalılar ne anlar?
Hı.
Bu arada
Evet. Bak, bak demeden baklava anlamak gibi.
bak demeden, evet, seni de hadi kırmayalım Yoshi.
Evet.
Öyle bir atasözü uydurdun. Bu arada leb demeden leblebi anlamak bu çok kolaydı aslında. Daha sen anlatmaya başlamadan anlaması, yani hızla anlayan biri için kullanılır.
Hı hı.
Vay, leb demeden leblebi anladı mesela Yoshi.
Eren tere fiş kem gözleşe şiş.
Elem terefiş, kem gözlere şiş.
Elem tere fiş kerem gözlere şiş.
Kem.
Erem Kerem bu şey mi?
Elem tere. Evet.
Siyasetçinin adı gibi.
Ama bunu gavurlara soramazsın ki.
Erem. Ha?
Nereden bilsinler ya?
Bize gavur deme ya.
Elem terefiş.
Ne, Müslüman diye daha iyi misin?
Elem terefiş. Müslüman değilsen elem tereyi mesela bilemezsin gavursan.
Ama tere bir sebze değil mi? Bir yeşil bir yaprak gibi.
Ha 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 ha. Ha!
Tereciye tereye.
Evet evet.
Tereciye tereye satmak bir deyim var.
Evet evet öyle öyle.
Evet, doğru mu?
<laughs> Güzel.
Evet.
Elem tere fış fış fış.
Tereciye. Hı hı.
Elem terefiş, kem gözlere şiş.
Fiş.
Kem gözleri şiş. Ama sır gibi geliyor bana yani. Bilmiyorum.
Tereyağı ile alakası.
Evet, söyleyelim o zaman. Bu arada Elemtere Kur'an'da bir süre.
Hı hı.
Yani onu okuduğunda nazar değmiyor gibi bir anlayış var.
Hmm.
Yani biri sana nazar değdirdiğinde söyleyebiliyorsun. Elemtere fiş, kem gözlere şiş. Kem göz bu arada nazar gözü demek. Yani biri nazar değdiriyorsa kem göz söylenir.
Hmm. Her şey bilen bilmiş dayı gibi ya.
Tabii canım ya. Hep siz mi kem?
Köyüne dön sen, köyüne dön.
<laughs> Oğlum benim köyüm Bayburt zaten. O yüzden biliyorum bunları ben. Sen Elazığlı
Maşallah.
Maşallah.
diyorsun da nasıl bilemiyorsun bunları?
He?
Nasıl bir Elazığlısın?
Gerçekten çok etkileyici birisisin.
Gakkoş.
Gerçekten.
Gerçekten. Bak Amerika bile takdir etti, sen Japon hala takdir etmedin.
Ben kabul etmem ya.
Yo yani Bayburt'un deyimler bile biliyorsun. Aferin sana.
<laughs> Bu Bayburt'un deyim değildi ama.
Tabii canım.
Ama
Bayburt'un değil mi? Bayburtlular gerçek ata. Atalar oradan geliyor.
ya vay.
Türk'ün ataları. Evet.
Elazığlılar beni desteklersin.
Evet sayın seyirciler, yine bir bölümün sonuna geldik ve Yoshi hiçbirini bilemedi. Gene Can bildi.
Bilirdik, bilirdik.
Yoshi uydurup durdu gene.
Hayır ya.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Deyimlerde bu arada katılmadıklarınız ya da başka anlam gelebilir dediğiniz deyimleri de aşağıda yorumlarda bekleriz. Bugün evlilik konuştuk. Evlilik süreci bizim oralarda nasıl, Türkiye'de nasıl? Evet, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Evleneceğiz mecbur.
Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.